Gibi böyle koca parasıyla hanım ağalık yapmam ben.
Azize bak kızgınsın biliyorum.
Niye söylemedin o zaman Faruk?
Bırak! İş yerime gelip rezillik çıkarttı. İşimden attırdı beni be.
Ulan oralarda o şerefsizle görüşeceğini bilsem var ya ben baştan izin vermezdim.
Sahipsizler dizisi yeni bölümde ortalık bir hayli karıştı. Fragmana başlamadan önce Sahipsizler dizisini sevenler videoyu beğensin ki sayımızı bilelim. Yeni bölümde Devran, annesini Azize ile evlenmeye ikna etmek için oyununu sürdürecek ve Azize ve kardeşleriyle aynı çatı altında kalmaya devam edecek. Ancak Devran'ın annesi boş durmayacaktır. Azize'yi işinden uzaklaştırmak için elinden geleni yapacaktır ve sonunda amacına ulaşacaktır. İşini kaybeden Azize bu haksızlığa boyun eğmeyecek ve Devran'ın annesiyle yüzleşecektir. Devran onu sakinleştirmeye ve işe dönmesini sağlamaya çalışacaktır. Ancak bu sırada iş yerini öğrenen Azize'nin yeni Faruk'u sık sık ziyaret etmeye başlayacaktır. Bunu gören Devran'ın sabrı tükenecek ve kıskançlığı kontrol edilemez hale gelecektir. Öyle ki Azize'nin işe gitmesini bile engellemeye çalışacaktır. Peki sizler Azize'nin bu davranışına ve kararına katılıyor musunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu tarz analizlerin devamı için de kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.